İzmir İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, yapılan istihbari çalışmalar sonucunda, Ödemiş ilçesi Kaymakçı Mahallesi'nde HÇ'nin evinde çok sayıda silah ve FETÖ-PDY terör örgütüne ait yasak yayın bulundurulduğu bilgisi alındı. Ödemiş Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordine ve talimatları doğrultusunda, Ödemiş İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince HÇ'nin evinde yapılan aramada, 64 kitap ve dergi, 21 kaset ele geçirildi. Yapılan aramada evden, küçük bir cephanelik de çıktı. 23 av tüfeği, 10 tabanca, 1 havalı tabanca, 4 kuru sıkı tabanca, 1 samuray kılıcı, 1 subay kılıcı, 2 kılıç, 3 pala olmak üzere, ateşli ve delici silahlar ile bunların fişekleri ele geçirildi. Şüphelinin evinde yapılan aramalarda casus tabancası olarak da bilinen, 2 adet kalem tabanca da ele geçirildi. Ele geçirilen silah, mühimmat ve dökümanlara el konulurken, şüpheliyle ilgili soruşturma başlatıldı.